Merhaba, hepinize merhaba. Bugün Half-Life 3 ya da Half-Life 3 değil, HLX diyelim. HLX hakkında konuşacağız. Bir sürü üstüne denilen bir şey var, olaylar var. Yok çıkacak, şu saat, şu gün çıkacak, şöyle olacak, böyle olacak, böyle olmuş, çıkmayacak falan. Doğrusunu, yanlışını hepsini söyleyeceğim. Ondan sonra da düşüncelerimi söyleyeceğim. Çünkü açıkçası bence bundan sonra ne pek haber alamayız. Bundan sonra sadece düşüncelere ve Valve'ın bize belirttiği ne denir? Olaylar kaldı. O zaman videoya geçelim abi. Aga şimdi öncelikle bir ara bir 18'inde çıkacak, 19'unda, 17'sinde announcelayacaklar, şey yapacaklar, duyuracaklar diye bir şeyler vardı. Onun zaten gerçek olmadığını biliyoruz artık yani o tarih geçtik bile, öyle bir şey yoktu. Zaten bir arkadaşım da sordu bana, dedi şu tarihte çıkacakmış, ne düşünüyorsun? Yok yürü git yazdım ben ona. Çünkü ya yani hiçbir kanıt yok. Tarih olarak hiçbir kanıt yok elimizde. Hangi tarihte çıkacağını veya da duyurulacağını asla bilemeyiz. Çünkü Valve böyle şeyler söyleyen değil. Yani zaten duyuru şey yapılabilecek bir şey değil. Net bir şekilde bilinebilecek bir şey değil. Duyurulabileceğini şey yapabilirsin. Düşünebilirsin. Duyurulur diye düşünebilirsin. Ama net bir tarih asla veremezsin bir duyuru hakkında. Çünkü zaten duyuru dediğimiz şey bir olay hakkında yapılan ne denir? Bir yapılan bir bilgi aktarımıdır yani. Ve ilk bilgi aktarımıdır. Bir oyunun duyurusu ilk bilgi aktarımıdır o oyunla ilgili yapımcılarından gelen. Yani bunu bilemeyiz. Bu yüzden böyle şeylere asla inanmayın, şey etmeyin. Hiç takmayın kafanıza. Boşu boşuna heyecanlandırır sizleri. Neyse. Sonra 2022'den birkaç tane konsept art bulduğunu söyleyen birileri vardı. Oh şeyle konsept artlarda gerçek konsept artlar değil. Hiçbir şekilde değil. Olamaz da. Yani Valve tarafından yayınlanmış konsept artlar değil. Valve'ın herhangi bir çalışan tarafından yayınlanmış konsept artlar değil. Herhangi bir eski çalışan tarafından yayınlanmış konsept artlar değil. Bunun üstüne zaten öyle olsa bile asla doğru olarak <coughs> kabul edebileceğimiz konsept artlar olmaz. Çünkü konsept artlar Portal 1'i şey olarak alıyor. Temel olarak alıyor diyebiliriz. Çünkü Portal 1'den bir sürü asset kullanılmış konsept artlar yapılırken ve Portal 1 Portal 2 şekliyle çizilmemiş. Valve konsept art yaparken eğer Portal'la ilgili bir şey yapacaksa Portal 2'nin art style'ını kullanıyor. Portal 1'in bir art style'ı yok. Yani çizilen şeyin Valve'ın yapacağı bir konsept art stili olmadığı çok açık belli ortada. Sonra bir tane adam varmış. Mr. Schreier mı? Schreier mı? Öyle bir adam varmış. Böyle sene başında mı bir şey başında şey diyormuş. Şey diye düşünüyormuş. Bir sürü düşündüğü olayı yazıyormuş. Şu olacak, bu olacak. Mesela demiş Silksong bu sene olacak ya demiş. 2025'te Silksong gelir demiş. Sonra ne demiş başka? GTA 6 uzar demiş. İkisi de oldu. Yani arasında 2025'te Half-Life 3'ün de duyurulacağı yazıyordu. Şimdi abi adamın da belirttiğine göre yani adam sadece düşünce aktarıyor. Herhangi bir netlik asla olamaz. Tamam, tutabilir, onun düşünceleri tutabilir ama bu illa tutacağı anlamına ve insanların çok onun düşünceleri üstüne hype'lanması gerektiği anlamına gelmez. Tabi belli bir seviye hype'lanması lazım insanların. Çünkü heyecan dediğimiz şey zaten böyle bir şey beklemekten gelir. Bir şeyin olacağını düşünürsün. Bir şey olur ve heyecanlanırsın. Bir şeyin olmasını, yani olmasını istediğin bir şey varsa ve bunun olabileceğini gösteren faktörler varsa heyecanlanırsın. Bu duyuru düşüncesi de insanları tabii ki de heyecanlandırıyor ama şunu da şey yapmak lazım, bilmek lazım ki bunlar Valve'ın içinden gelen bilgiler olmadığı için asla bir netlik taşıyamaz. Bunu herkesin bilmesi lazım ve yani herhangi bir içerik üreticisinin ya da oyuncunun Valve'ın içinden direkt işçilerinden bir bilgi alma gibi bir ihtimal yoktur yani. Valve'ın dışında kimse netlik gösteremez hiçbir şekilde. Yani ne yaparsa yapsın asla netlik gösteremez. Neyse. Doğru mudur yanlış mıdır olayları onlardı. Şimdi ben düşüncelerimi söyleyeceğim. Çünkü haber olarak sayabileceğim pek bir şey yok burada aslında. Ama gene de haberler diye haberler başlığı altında tutabiliriz bence. Şimdi aga, bence ben böyle düşünüyorum en azından.
Bana 2025 konuşamıyorum. 2025'te duyurulabilecekmiş. Duyurulacakmış daha doğru olur. Duyurulacakmış gibi gelmiyor. Yani Half-Life 3'ün 2025 olduğunu sanmıyorum ben. Alyx'in ya da her nasıl söylemek isterseniz. Bana asla ve asla 2025, 2023 ne? 2023 mü dedim ben? Yok, 2025. 2025 gibi gelmiyor bana asla. 2026'da olur gibi geliyor. Yani Ocak, Şubat falan. Aralık. Aralık değil yani. Aralık veya Ekim'de. Ekim'de değiliz gerçi. Ekim'i geçtik ya, ben tarihleri unuttum. Aralık veya Kasım'da duyurulacağını ben hiçbir şekilde sanmıyorum. Çünkü yakın zamanda Valve'ın zaten duyurduğu Gabe Box var ya. Bir de bir controller duyurmuş. Sonra bir VR gözlük gibi bir şey duyurmuş. Steam Deck'le ilgili bir şey duyurmuş. Bir sürü bir şey duyurdu. İzledim videosunu da. Ben hiçbir şey anlamadım aga. Ya controller yapmış bir tane. Sonra gözlük yapmış. Gözlük sadece VR değilmiş. Böyle bir sürü bir işe yarıyormuş. Steam Deck zaten vardı, onu hiç anlamadım. Gabe Box'u anladım bir tek. Böyle PlayStation gibi bir şeymiş herhalde. Bütün Steam Library'nin içinde olduğu bir kutu. Yani öyle anladım. Çok da ilgimi çekti diyemem çünkü yani asla alabileceğim bir şey değil ondan. Alamayacağım şeyler olduğu zaman bunlar pek ilgimi çekmiyor. Neyse. Ben zaten bir şey duyurdukları için şu anda başka bir duyuru yapmayacaklarını ve bütün hype'ı bu duyurdukları hardware'a, yani mallara çekmeye çalışacaklarını düşünüyorum. Çünkü bu şekilde onlar için finansal olarak çok daha etkili olur. Yani adamlar etkileşim kasarken, etkileşim alırken iki farklı şeye aynı anda etkileşim almaya çalışırlarsa bir tanesi diğerinden daha az alacak. Hangisi daha az alacak? Hardware'lar daha az alacak. Ya 20 kaç yıldır Half-Life 2 Episode 2 ne zamandı lan? Half-Life 2 Episode 2. Bak 2006 galiba. 2007'ymiş. 2007 bak 2025'teyiz oğlum. 13 10 13'e 5 17 yıl. Az değil de bak, az değil. Cidden az değil yani. 17 yıl az değil ya.
Cidden 17 yıl beklenen bir şey ve yanında birkaç tane hardware koyduğun zaman millet 17 yıl beklenen şeye gidecek. Diğerleri düşük etkileşim alacak. Hoş olmayacak bu da Valve'ın açısından. Ondan ben diyorum ki 2025'te çıkmaz, 2026'da çıkar. Kusura bakmayın bu arada, biraz saçma sapan konuşuyor olabilirim. Yani cümlelerim anlamsız geliyorsa ben hastayım şu an, yorgunum. Metin de hazırlamadım. Hiçbir fikrim yok nasıl yapacağım konusunda. Ve aynı zamanda başka bir şeyle daha ilgileniyorum. İlgilenmem lazım çünkü. Normalde böyle yapmam. Öyle yani. Bence 2025'te çıkmayacak. 2026'nın ocağında, Şubat'ında falan duyurulur diye düşünüyorum. Bu kadar galiba. Evet, bu kadar. O zaman bir sonraki Half-Life haberlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.